Bugün yirmi Ekim Pazartesi, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü Balıkesir genelinde düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandı. Edremit'te meydana gelen saldırıda hayatını kaybeden jeoloji mühendisi Göktuğ Çalık için bugün Güre Mahallesi'nde cenaze töreni düzenlendi. bin dokuz yüz altmış altı Edremit Spor, Bal sekizinci Grup ikinci hafta karşılaşmasında deplasmanda Akhisar kırk beş Futbol Spor Kulübü ile sıfır sıfır berabere kaldı. Aynı hafta Balıkesir Spor ise Eskişehir Anadolu Spor Faaliyetleri A Ş'yi iki sıfır mağlup ederek taraftarlarına galibiyet sevinci yaşattı. Balıkesir'in Altıeylül ilçesi Pamukçu Mahallesi'nde polis aracı ile otomobilin çarpışması sonucu biri polis memuru olmak üzere üç kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre polis aracı tali yoldan ana yola çıkan otomobille çarpıştı. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde çevre ve halk sağlığı tartışmaları yeniden gündeme geldi. Yüzen ahırı olarak adlandırılan canlı hayvan gemilerinden biri İspanya'dan yüklediği bin sekiz yüz kırk dört adet damızlık düveyi Bandırma Çelebi Limanı'na getirdi. Geminin limana yanaşmasıyla birlikte özellikle Paşabayır ve Paşakent mahallelerinde yoğun koku ve sinek artışı yaşandığı bildirildi. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.